Kardeşlerim, Allah Teala'nın "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum" de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, bana uyun, benimle birlikte olun ki Allah da sizi sevsin. Hitabının muhatabı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fedaki ebi ve ümmi ya Resulallah diyen sahabe, anam babam canım her şeyim sana feda olsun diyen sahabe-i kiram, onun etrafında öbek öbek halka halka oturmuş, sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün içine bakıyor, ağzından dökülecek kelimeye bakıyor. Acaba Resulullah ne buyuruyordu? İşte Efendimiz aleyhissalatü vesselam ayeti kerimede geçen büyük kıyametten bahsediyor. Güneşin dürülüp parçalandığı, yıldızların döküldüğü, gökyüzünün parçalandığı büyük kıyamet, haşır sabahından, mahşer yurdundan bahsediyor sallallahu aleyhi ve sellem. O gün Allah'ın gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmayacağı, yalnız daldanın, barınağın Allah'a ait bir gölgenin olacağından bahsediyordu aleyhissalatü vesselam. Ancak müjde veriyordu. O gün, o dehşet gününde yedi sınıf insan Allah'ın gölgesine girecekti. Gelin hep birlikte sahabe gibi kendimizi tahlil edelim. Resulullah'ı pür dikkat dinleyelim. Acaba bu yedi grup hitaba muhatap biz de var mıyız? Biz de olacak mıyız? Samimiyet ve sadakatla birlikte Resulullah'ın hitabına muhatap olacak mıyız? Dünya denilen kervandaki yolculuğumuz bitecek bir gün. Saatler duracak, nefes sona erecek ve ebediyetin kapısı açılacak ve mahşer yurdu mutlak, mutlak bir gerçek olarak karşımıza gelecek. Kıymetli kardeşlerim, binlerce evin olsa hepsi seni kovacak. Düşün ey insan, en sadık evin, yurdun kabir, mezar olacak ve onunla başlayan ebediyet yurdunun ilk durağı ve haşir sabahı. İşte sallallahu aleyhi ve sellem müjde veriyor. Üzülmeyin diyor. Yedi hitaba muhatap, yedi sıfata haiz insan Allah'ın gölgesine girecek. Bunlardan birincisi adil, adaletten, hakkaniyetten ayrılmayan el-imamul adil, adaletli yöneticidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkincisi değerli kardeşlerim, وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ. Gençliğinde ibadet yapan, gençliğini malayaniyle, isyan ile geçirmeyen, gençliğinde kul olan bahtiyar kişi. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında İslam'a girenler, onun yanında saf tutanlar hep gençler. Hazreti Ali on yaşında, Aleyhisselatü Vesselam etrafındaki Mus'ab bin Umeyr'ler, Ammar bin Yasir'ler hepsi genç olan insanlar. Mescid-ü Nebi'de Resulullah'ın arkasında saf tutan kadınlar, erkekler, çocuklar baktığımız zaman yüzde yetmişi gençler kıymetli kardeşlerim. Onun içindir ki İslam davası, İslam dininin neş'et bulması, şumul bulması gençlikte olacaktır. Onun içindir ki Cenab-ı Hak gençliği onun rızası istikametinde, onun rızasına uygun amelleri depolamak için o uğurda bir süvari, bir seriye, o uğurda koşuşturmak için bir imkan olarak bizlere tahsis etmiştir. Üçüncüsü kıymetli kardeşlerim, وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسَاجِدِ. Kalbini Allah'ın evlerine bağlayan müminlerden başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın وَرَجُلٌ cismuhu demiyor. Cismini, bedenini Allah'ın evine bağlayanlar demiyor. <coughs> Aleyhissalatü vesselam kalbini, gönlünü Allah'ın evine bağlayan müminler diyor. Yani mescide geldiği zaman kalbiyle, gönlüyle Allah'a teslim olan mescitler öyle güzel yerlerdir ki dünyevi bütün hasletlerle gelirsiniz. Bir nevi kalbinizdeki bütün yorgunluklar, dünyevi müşkülatın sıkıntıları hepsi tasfiye olur gider. Bakınız kaç aydır camilerimize gidemedik. Rabbimiz bizleri imtihan etti. Gelin mescitlere gitmenin, cemaatte saf tutmanın kıymetini bilelim ve mescitlerimize geldiğimiz zaman arınalım. Mescitlerimizden çıktığımız zaman gıybet yapmayalım, iftira etmeyelim, yalan söylemeyelim, birbirimizin kalbini kırmayalım. Mescitler arınma yeridir, mescitler temizlenme yeridir, mescitler mekteptir, mescitler bir tedrisat, İslam Üniversitesi'nin kalbi rehabilite etme merkezidir. Onun içindir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbini Allah'ın mescitlerine bağlayanlar diyor. Efendimiz döneminde bundan dolayıdır ki kadınlar, yaşlılar, çocuklar, gençler her vakit namazda Resulullah'ın arkasında mescitlere koşar ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından İslam'ın güzelliğini öğrenirlerdi. Yani İslam'ın legal olarak En iyi öğrenim merkezleri Allah'ın mescitleridir. Hutbelerden irad edilen hitabelerdir, vaazlardır, kürsülerden anlatılanlardır, mihrapta okulanlardır, hitap edilenlerdir. Onun için bizim milletimizin en büyük eksikliklerinden bir tanesi mescide gitmeme hastalığıdır. Namazını kılmasına rağmen beş vakit namaza gidememe hastalığıdır. Mescitte yer alamama hastalığıdır. Peygamber döneminde aleyhissalatü vesselam döneminde çok ağır hastalığa müptela olanların dışında olan insanların hepsi Mescid-ü Nebi'ye koşarlardı. Hatta sallallahu aleyhi ve sellem ölüm döşeğine, yani en son o üzerine ateşlerin bastığı, ateşte yandığı, buram buram terlediği o anın arefesine kadar adımlayamadığı zaman bile sahabeni kollarına girmek suretiyle sahabesiyle birlikte ayaklarını sürerek Mescid-i Nebi'ye giderek bizlere örnek olmuştur kıymetli kardeşlerim. Onun, onun için gelin mescitte meleklerin şehadetiyle, meleklerin kameraların kayıtlarıyla mutlaka gönül dünyasında kalbimizle yerimizi alalım ve mescitlerde arınalım. Bunun diğer bir maddesi kıymetli kardeşlerim, وَرَجُلَانِ تَحَبَّا فِي اللّٰهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ فَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. İki mümin ki yan yana geldiği zaman Allah için birbirini sevmiş. Yan yana gelmelerindeki maksat ve sevda yalnız Allah sevgisi. Dünyevi çıkar, kaygı, arzu ve menfaat için değil. Bakınız bu hitaplara hepimiz muhatap olmamız gerekiyor. Hepimiz bu hitapların karşısına bir gün gelecek, hesaba çekileceğiz. Bunlar sadece başkaları adına konuşmak ve başkaları adına dinlemek ve başkaları adına yorumlamak için değil, kendi nefsimizi tahlil ve tetkik etmek için de değerli kardeşlerim. Ve yan yana gelip o sevgiyle beraber ayrılırken o sevgiden hiçbir şey katmamak, kaçırmamak, hiçbir şeyi dökmemek ve teferrak aleyh, ayrılırken de o sevgiyle ayrılabilmek Allah hepimize nasip eylesin. Arkamızı döndüğümüz zaman farklı konuşmak, arkamızı döndüğümüz zaman göz kaş işareti yapmak, arkamızı döndüğümüz zaman güvenilirliği yitirmek, bunlar samimi mümin alameti değildir. Gerçek dost olabilmek, önümüzde de ardımızda da güvenilir, emin, dürüst bir mümin olabilmek ve dost olabilmektir kıymetli kardeşlerim. Hazreti Mevlana ile Şems'in dostluğu böyle bir dostluktur. Mevlana Hazretleri Konya sokaklarında yürürken meczubun bir tanesi onun Şems'e olan muhabbetini, hasretini, hararetini bildiği için ey Mevlana Şems geliyor diyor. Kim söyledi onu? Falanca. Hemen çıkartıp kendisine bir kese altın takdim ediyor.
Diyorlar ki ey Mevlana, o adam meczuptur. Senin Şems'e olan hassasiyetini bildiği için Şems geliyor dedi. Halbuki Şems'in falan geldiği yok. Sen ise çıkarttın meczuba bir kese altın verdin. Hazreti Mevlana diyor ki evet, evet, Şems benim öyle dostumdur ki, öylesine kıymetli bir dostumdur ki, öyle candan bir dosttur ki, öyle bir aşk ile dostumdur ki, onun haberinin yalanına bir kese altın veriyorum. Kendisi gelse neleri vermem ki diyor. İşte bugün insanlık coğrafyasındaki müminlerin böylesine dostluğa ihtiyacı var. Bu fıtri bir ihtiyaçtır kardeşlerim. Fıtri ihtiyaç olan bu dostlukları kaybettiğimiz zaman şeytan fıtratta boşluk kabul etmez. Onu kinle, nefretle, hasetle, yalanla, gıybetle, buzla, nefretle maalesef ki dolduruyor ve ülfetimiz, muhabbetimiz kayboluyor. Birbirimizi sevemiyoruz ve kirleniyoruz. Allah bizleri muhafaza buyursun. Bir diğer madde kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tenha bir yerde diyor bir insanı kastediyor. Bir kadınla baş başa kalmış, ortam müsait bir bir haldeyken bile nefsine uymayan, zina etmeyen, fekale inni ehafullah, ben Allah'tan korkarım deyip nefsine uymayan bir mümin Allah'ın gölgesine mahşer gününde girecektir diyor ki Cenab-ı Hak cümlemizi nail eylesin. Bir diğer maddeye geçiyoruz kıymetli kardeşlerim. O da o kadar önemli bir madde ki Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki gecenin karanlığında kalkıp günahlarını düşünmek suretiyle gözyaşı döken, Allah'ım sen beni affeyle, senden başka edecek kapım yok, affedensin, affedicisin, affı seversin deyip günahlarından bağışlanma dileyen mümin diyor aleyhissalatü vesselam. Allah'ın o kadar çok hoşuna gider diyor başka bir hadiste. Günahsız bir müminin Allah'ı zikretmesinden günahkar bir müminin gözyaşı dökerek Allah'ım sen beni bağışla demesi Allah'ın o kadar hoşuna gider. Çünkü Allah affetmeyi sever. O bizim gibi değil. Bizler insanlar kusur arar, kabahat arar, geçmişi döker. İnsanların amel defterlerini karıştırır. on sene evvel böyle yapmıştı der. Halbuki Allah bizlere Kur'an'ında وَلَا تَجَسَّسُوا, araştırmayın, konuşmayın, susun diyor. Tam tersine bu ayetleri okuyor, ayeti kerimelerin tersini icra ediyoruz. İşte kıymetli kardeşlerim, bizlere Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kusurları örtmekten, kusurlara karşı gözyaşı dökmekten aleyhissalatü vesselam bahsediyor ve böylesine gözyaşı döken bir müminin Allah katında bağışlanacağını bizlere haber veriyor.
Diğer son madde kıymetli kardeşlerim, sağ elinin verdiğinden sol eli haberdar olmayacak derecede Allah için sadaka veren bir mümin. Yani riyadan esirgeyen, riyadan kaçınan, gizli olarak sadaka yapan, fakirin, garibanın gönlünü kırmayan, incitmeyen, ona böyle el altından veren bir mümin. Nasıl ki altını alıyorsak derecesine bakıyoruz. Nasıl ki araba alırken iyisini gözetliyoruz. Manavdan, kasaptan, reyondan bir şey alırken değerli olanına bakıyoruz, çürüğünü almıyorsak, sadakalarımızı verirken de sadakalarımızın takvasına bir ayar çekmemiz lazım. Gösteriş yapmak, ilan etmek, popülizm yapmak, insanların teşekkürünü almak için değil, Allah'tan mükafat beklemek için bunu yapacağız. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne edner riyâ'u şirkün buyuruyor. Riyanın en hafifi dahi şirktir. Gösteriş için yapılan şey şirktir diyor. Şirke girer, Allah muhafaza buyursun. Kim yapmış olduğu bir ameli anlatır, insanlardan mükafat beklerse kıyamet günü de ona denilecek ki senin amelinin bugün sevabı yok. Sen insanlardan mükafat ve teşekkür beklemek için bunu yaptın. Git o insanlardan ecrini al diyecekler. Ondan dolayıdır ki kıymetli kardeşlerim, gelin bu yedi hitaba muhatap olmada acaba biz nerede oturuyoruz? Buraya bakalım. İşte bir Ramazan ayından çıktık. Bayram demek yeme içme bayramı demek değil. Küçülen midelerimizin bu rehabilitesine devam edebilmek, açın açığın, yoksulun garibanın halinden anlamak, bana ne dememek, onun elinden tutmak, garibanın derdiyle inleyebilmek, gözyaşı dökenle beraber üzülebilmek, dünyanın bir tarafında mutsuz bir kardeşimiz varsa, aç bir kardeşimiz varsa el uzatabilmek, Efendimizin ifade-i meramıyla yarım hurma bile olsa mutlaka sadaka veren, iyilik yapan bir mümin olabilmek. İşte Ramazan'dan böyle terhis olursak hayatımız bayramdır kıymetli kardeşlerim. Ramazan'dan çıktığımız zaman dillerimiz gıybetle çözülmemeli, kalp kırmakla çözülmemeli. Düşmanın oklarından, dilimizden çıkan gıybet oklarının daha beter, daha fecaat olduğunu bilmemiz lazım. Birbirimizi sevmeli, iyiliği teşvik etmeliyiz ve kötülükten birbirimizi sakındırmalıyız. Ramazan ayı boyunca Fatih Sultan Mehmet Camii Gençlik Kollarımızdaki kardeşlerimizle her gün bir hatmi şerif, yani otuz hatim indirmiş olduk. Allah hepinizden razı olsun. Cüz alan, evlerinde cüzlerle okumak suretiyle kendileriyle Eşleriyle, yakınlarıyla bu güzel kervanda olan bütün kardeşlerimize ve iki yüz yirmi bir gençlik kollarımızın üyesi bütün kardeşlerimize kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Onlar geldiler, bu güzel kervanın içerisine katıldılar. Ayetler paylaşıyoruz, hadisler paylaşıyoruz. Diğer muayyen zamanlarda çok güzel etkinliklerimiz oldu. Sabah namazı buluşmaları, hadis derslerimiz, cumartesi günleri hayatı sahabe sohbetlerimizle beraber halı saha turnuvalarımızda spor etkinliklerimiz oldu. İftarlarımız oldu, konferanslarımız oldu, seminerlerimiz, sohbetlerimiz oldu, Osmanlıca kurslarımız oldu, Kur'an-ı Kerim akşamleyin yapmış olduğum toplu öğretim metodolojisiyle Kur'an derslerimiz oldu. Arkadaşlarımızla kaynaştık, askere giderimizi uğurladık, çocuğu olanı tebrik olduk, ettik, hastası olana geçmiş olsun demeye çalıştık. Spontane ayaküstü tanıştığımız arkadaşlarımızla yer, yöre, meslek, klik, grup, zümre, bölgecilik olmaksızın ümmet halkası içerisinde asil milletimizin fertleri olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine ikliminde Mescid-ü Nebi'de yapmış olduğu kucaklaşmayı yaptık ve mescitte gençlerimizin sayıları artması için bu güzellikleri yaptık. Onların vasıtasıyla gün oldu, mescidimizde yüz elli öğrencimizi, yüz kırk öğrencimizi burada misafir ettik. Onlara mihrabı, kürsüyü, lahuti atmosferi olan ezan-ı Muhammedilerin, Kur'anların okunduğu kubbeyi, mihrabı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin makamını, hutbe irad etmesini onlara anlattık. Arkasından dören ikram ettik. Camiyle kaynaştırdık, kucaklaştırdık. Onun içindir ki ben bütün gençlik kollarındaki kardeşlerimize, yine onlara açmış olduğu F S M Gençlik YouTube kanalında bizleri takip eden bütün kardeşlerimize en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Arkadaşlarımdan istiyorum ki diğer bir arkadaşımızın daha elinden tutmak suretiyle onları da bu güzel Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gençlik kervanına katmak suretiyle bu kaynaşmaya onları da dahil etsinler. Bakınız, her akşamki Kur'an buketinden, rahmetinden bütün kardeşlerimizin istifade ettiği gibi bu akşam için, bu bayram akşamında bugün bizlere üç yüzün üzerinde kardeşimiz Kur'an-ı Kerim hatmi indirdiğini, duasının yapılmasını istirham ettiler. Gelin hep birlikte inşallah kısaca bir dua ederek İnşallah ölmüşlerimizin ruhlarına da ikram edelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salat ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain.
Ya Rabbel Alemin, okunan hatm-ı şerifleri dergahında kabul eyle. Husule gelen sevabı evvelen ve bizzat sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin, bütün Peygamber-i Nizam Hazretlerinin, Ehl-i Beyt Resulullah, Hanedan Resul ervahını ikram eyle. Enbiyanın, evliyanın, süleha, şüheda, müçtehit, fukaha, piran nizam, saadat-ı kiram Hazretleri ruhlarını ikram eyle. Özellikle şu İstanbul'da bulunduğumuz şu şehrin manevi mihmandar Ebu Halid İbni Zeyd Eyyub el Ensari Hazretlerinin, Efendimizin müjdesine nail olmuş Fatih Sultan Muhammed Han rahmetullahi aleyh Hazretlerinin, Asakir-i Mensur Muhammediye'nin ervahına, İstanbul'da yatan sahabelerin, Evliyaullah'ın ruhlarına ikram eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, bizimle beraber olan şu anda amin diyen kardeşlerimizden, annelerimizden, babalarımızdan ebediyete göçenlerimizin, amcalarımızın, dayılarımızın, teyzelerimizin, halalarımızın, dedelerimizin, babaannelerimizin, anneanne, bütün akrabalarımızdan ebediyete göçenlerimizin kâffesi ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Cümlesi ruhların Kur'an ile tenvir eyle, makamlarını cennet eyle. Bizlerin de ardından Kur'an okuyacak, iyilik yapacak nesillerimizi eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Ramazan-ı Şerif'i bizlerden hoşnut ve razı eyle. Ya Rabbi, cennete kavuşmakla bayram eden kullarından imanı kamil ile bu dünyadan çıkıp şehadetle sana ulaşmak suretiyle huzuruna gelenlerden bizleri eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Gazi olup sana kavuşanlara rahmet eyle. Hayatta olanlara sıhhat, kemal-i afiyet nasip eyle. Dualarımızı dergahında kabul eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden emin eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.